Boş muhabbet kesine göre bunlar. Televizyona bir bakalım. Falcı. Ruhlar çok mutlu.
Yemek tarifi var mı?
Yok.
Bugün bir ekim mi yapsak? Paramız da iyi.
Ekim mi diyorsun? iki dokuz yüz. Bence bir gün daha tutabiliriz ya Ekim için.
Daha şeyin başındayız yani.
Yok ben şey için dedim. Ruhlar mutlu ya. Ruhlar mutluyken balık hızlı hızlı bol bol çekeriz gibi düşündüm.
Sen tut ben ekeyim.
Ama olur mu, ben hatunumun eline sıcak sudan soğuk suya sokar mıyım?
Hallederiz hemen ya. Ekelim o sırada büyüsün. Büyüyene kadar da balıktan devam edelim. Kaçta açılıyordu?
Okey. otuzluk yer saat dokuzda açılıyor. Olması lazım.
Yavaştan uçalım o zaman.
Oyun bayağı iyi gibi. Oyun tatlı ya. Norveç'teki bir bokmuşum gibi hissediyorum bu oyunu oynarken kendim mesela. Tohumlar ne kadar ama acaba?
Bakacağız.
Bakacak, göreceğiz. <laughs> Düğüne alır getiririm yenge bombayı demiş.
Ay ne oldu?
Aha sahne girdi. Ah selam. Ne kadar da göze batıyor. Burası Pelikan kasabası halk evi. Ya da ondan geriye ne kaldıysa işte. Eskiden kasabanın eğlence ve toplanma merkeziydi. Bir de şimdiki haline bak. Utanç verici. Bugünlerde gençlik televizyonun önünde oturup toplumla ilişki kurmaktan kaçınıyor. Bakar mısın? Yaşlı dayılar gibi konuşuyorum. Joja şirketi toprağımı satmam için beni zorluyor ki burayı depoya çevirebilsinler. Gelecek paranın Pelikan kasabasına faydası dokunabilir. Yine de burayı satmama engel olan bir şey var. Sanırım yaşlandık, yaşlandıkça geçmişten kalan şeylere iyice bağlanıyorum. Neyse yav. Eğer bir başkası daha Joja şirketi üyeliği alırsa araziyi satacağım. Gel içeri geçelim. Hadi geçelim. Caz sesi rahatsız edici mi? Bence değil lan. Ben rahatsız olmuyorum bu arada. Bu evi iyi değerlendir. Rahat ol. Bizde. Bundan sonra kolay gelsin. Hallederiz ya. Bunda bir şey yok. Hem bu da ne? Sanırım Vincent veya Jas burada oyun oynuyormuş. Burası hatırladığımdan daha harap halde. Ne? Sorun nedir? İyi misin?
Bir şey mi gördün? Burası kesin farelerle doludur. Work yapıyor lan. Work yapan cin mi olur ama? Beni endişelendiriyorsun Gökay. Şey sanırım eve gideceğim. Acıkmaya başladım. Hadi git abi. Git evine git. Görmüyor, cini görmüyor, peri görmüyor. Bundan sonra burayı açık tutacağım. Belki fazladan zaman olursa o fareleri yakalamaya devam eder. Yardım edersin. Ederiz ederiz, rahat olsun. O fareler bizde. Neden tüylerin ürperdi? Cindir kanka. Daha sonra buraya dönüp dikkatlice incelemem gerekecekmiş. Akşam olmadı inşallah. Aşkım bakayım mı şeye? Gel sen de birlikte bakalım ya da. Kapı, kapının önündeyim. Halk evi. Hayatım. Bebeğim. Buse. Buse. Mikrofonun mu kapalı şu anda senin?
Geldim aşkım.
Hoş geldin. Sen bilgisayar başında mı değildin?
Yok, annemle konuşuyordum.
Ha, okey. Halk evine bakalım mı?
Bakalım.
Halk evi açıldı. Bekliyorum halk evinin önünde o zaman.
Geliyorum.
Okey. Tuvaletim gelmiş dayı, babam öyle der hep.
Neredesin?
İçerideyim.
İçerideyim ben.
İçerideyim. Aşkım cinler minler var burada. Efendi efendi.
Cinler mi var?
Aşkım cin var gördüm diyorum ya sana.
Cin mi var? Aşkım sen ne? Aha.
Aşkım cin var.
Ee, bunu nasıl öğreneceğiz?
Neyi nasıl öğreneceğiz?
Yazıları sen okuyabiliyor musun?
Hayır.
Nasıl öğreniyorduk bunu?
Cince çözmemiz gerekiyor.
Cince'yi nereden <laughs> öğreneceğiz?
Cince. Bence bizimle iletişime geçecekler. Cin alfabesi. Cin dili edebiyatı.
Gözüken gözüken de biri yok ya. Aşkım cin gördüm diyorum ya. Neden beni anlamıyorsun?
Aşkım sen kafayı sıyırmışsın ya.
Aşkım gözüküyorlar bana, malum oldular.
Sen iyi değilsin.
O zaman hadi gel balık tutalım. <laughs> Tohum.
Tamam hadi. Şununla da tanışayım. Tohum tohum kapanacak.
Koş koş. on altı kapandı.
Beşte kapanmıyor mu?
Ya dörtte kapanıyorsa. Pam Pem pırasa bulmaya çalışıyormuş aşkım.
Açalım. Aşkım gel.
Görevi kabul ettim. Okey.
Tamam.
Geldim içeri.
Pırasa mı?
Evet pırasa.
Ne alacağız? Lahana var. Lale, patates, karnabahar, yaban havucu. Dört günde yetişiyor. Karnabahar on iki günde yetişiyor.
Hmm, sanırım burada fas- fasulye miydi sanki?
Patates. Fasulye.
on günde yetişiyor ama sonrasında sırıkla yetiştiği için devam ediyor. Yani
on günde yetişse on altısı,
on altısı yirmi altısı iki, iki tur.
yirmi altısı iki kere verir.
Evet.
Alayım mı?
Al.
Kaç tane?
otuzluk yer açtıydık. Ee, yirmi tane fasulye al.
Diyorsun.
Evet.
Açarız yer, sıkıntı değil. E yirmi tane fasulye az değil mi ya?
Patates az mı?
Aşkım az ya. Paramız var. kırk tane aldım.
Aşkım ta... Al hayatım. Okey. Ben şey diyecektim. Üstüne karnabaharla patates de alalım diyecektim. Hepsinden elimizde bulunsun diyecektim. Lahana mahana da var çünkü.
Azar azar alayım. beş bundan, beş bundan alıyorum.
Hepsinden al iki, ikişer tane.
elliye tamamlıyorum.
Okey.
Paramız kalmadı zaten. Alamıyorum beş tane.
otuz.
iki tane alabilirim.
otuz.
Hadi bakalım.
Okey.
Bugün kuru ekmek yeriz.
Karnabahar alın çok para kazandırıyor karnabahar demiş bu arada Yüce.
Artık çok geç. <laughs>
Yarın büyücüye gidecekmişiz. Orada cin dili edebiyatı öğrenecekmişiz.
Okey.
Bak demek cinsel espri.
Geçti artık. Fasulye de karlı değil midir ya? O iki kere hasat veriyor. Karnabaharı toplayınca bir daha ekmek gerekiyor ya. O yüzden.
Fasulyeyi şöyle hatırlıyorum ben. Fasulyeyi şey için e, görevde istiyordu. Şeyde bu halk, halk evinde istiyordu.
İstiyor evet. Ben de öyle hatırlıyorum ama. Bunu nasıl ekiyorduk sırıklı olanı?
Aşkım ona sıra yapacağız.
Sen ayarlasana benim ben şey yapamıyorum.
Kaç taneydi o? altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kaç tane aldın şey?
Arkadaş. kırk.
Mi aldın?
Karnabahar iyiymiş. Ama geçti artık ya. Ama alabiliriz. Karnabahar da alabiliriz. Bir, bir iki gün para, bir iki gün balık tutarız.
Yarın alırız ya.
Karnabahar da alırız bir yirmi tane.
Aynen. Aşkım şu uzattığım yerle, uzattığım hizaya.
Nereye? Buralara mı?
Aynen.
Dışa doğru yapayım mı şuralara?
Yap yap aha.
Ay geçemiyoruz da.
O yüzden öyle ara şey yaptım, boş bıraktım.
Ay. Hiç şeyimiz var mı gübremiz?
Yok.
Şeyimiz var mı? Öz. Gübre yapabilirsin aslında.
Özümüz de çok az.
Biliyorsun değil mi tarifini?
Özümüz de çok az. Bakalım. Ee, wow, wow, wow. Sıradan gübre evet.
Aşkım.
İki tane öz var.
Yedi tane daha kaldı.
Yedi mi kaldı? İki. İki.
Üç tane kaldı.
İki.
Son bir tane daha. Tamam. Gerisini karnabahar patates var.
O zaman ben hemen sulamaya başlıyorum.
Tamam.
Her salı aşağıdaki çiftliğin sol tarafında satıcı. O satıcı kazıkçı kadın değil mi ya? Kazıkçı cadı.
Evet. Adam değil mi o ya?
Kadın değil mi o ya?
Ben erkek değil biliyorum, emin değilim.
Ben kazıkçı bir kadın olduğunu, kazıkçı bir cadı olduğunu biliyorum onun.
Ya oradan çok lazım olmadıkça kazıkçı evet. Tamam. Şu an
Zor bulunan şeyler de satıyor bazen. Ama gene çok yüksek fiyata satıyor yani.
ha, orada paramız olduğu zaman direkt uğraşmayıp alabiliriz ya.
Cuma ve pazar geliyormuş.
Aynen. Bakalım.
Özel bir tohum var, çok değerli. Fırsat buldukça e, yıl boyu alın o tohumdan. O tohumdan zaten yakında bulacağız. Bulduğumuz zaman direkt e, şey yaparız onu.
Eski tohumu mu diyor?
Eski meyve diyor galiba. Es- eski meyve karlı. Eski meyveyi biz de. Eski meyveden bir şarap yapıyoruz. Üf.
Şarap çok iyi para getiriyor ama onun için birazcık erken.
Rünat'cığım hoş geldin. Aleykümselam. Neyse bugün erken bitti aşkım. Bugün para kazanamadık. Balık tuttuk.
Aslında şurada alttan bir balık tutsam mı diye düşünüyorum. Bir üç tane dört.
yirmi iki elli ama yirmi üç oldu bile.
Neyse. Enerjim iyi ama ya. Gel bari ağaç kıralım.
Baltamızı alalım da.
Benim enerjim yüksek.
Sulama dalgasını da bıraktım. Göklerden gelen bir haber var aşkım.
Nedir o?
Çok yakın zamanda topraklarımız mor bir şeyin istilası altında olacakmış.
Diyorsun.
Evet. Böyle bir göklerden gelen bir karar var yani.
Hadi bakalım.
Bu sene moruz, çiftliğinize koruz şeyle.
Öyle bir bildirim mi geldi?
Evet, öyle bir bildirim geldi.
Hmm.
Bu sene moruz, çiftliğinize koruz sloganıyla geldiler yani.
Sonra niye küresel sıkıntılar var? Ormanın anası, yani doğa, tabiat ana hakkında nasıl konuşuyorsun? Ormanın anası manası. Hayırdır? Terbiyesiz herif. Aşko.
Hadi gidelim.
Yatağa koş. Acıktım bu arada ya. Babasının. Sadece anası da değil. Bir fiyatına iki tane. Sizin de. <laughs> Allah Allah. Feruniyet ya.
Aa, dinlemedim.
Ben de çok dinlemedim. Biraz yatakta kestirelim bugün. Biraz yatakta uzanalım seninle. Ne diyorsun aşkım?
Peki.
Ha? Peki. Biraz yatak sohbetleri. Oyunda çok ince ve iyi para bırakan bazı meyveler var. Onları bulmak bayağı şans istiyor.
Çilek işte.
Çilek en başta.
Çileği alacağız. Etkinliğe ne kadar var ki ona da bir bakmak lazım.
Yazın değil mi çilek etkinliği?
Kaç gün var, ne zaman?
Bu, bu ayın ortasında olması lazım.
Ona aa bizim paramız yok harbiden.
Evet. O yüzden para kasmamız lazım.
Bizim acil para kasmamız lazım. Çilek almamız lazım. Belli tane en az.
Yanındaki kim? Buse.
Bu ne?
Bu ne? O zaman sulama işlemini halledip gidiyor muyuz?
O zaman halledelim hemen.
Gökay, nasılsın tatlım? Gittiğinden beri seni çok özledim. Umarım çiftlikteki hayatında aradığını bulmuşsundur. Sevgilerle annen. Not: en sevdiğin kurabiyelerden gönderdim.
Ha,
Kalp. Teşekkür ederim anne.
benimki de beş yüz verdi. Babam.
Kaynaklarım bana eski halk evine girip sağa sola bakındığını söyledi. Neden bana uğramıyorsun? Yerim ormandaki gölün batı tarafında, taş kulede. Şu sıçan sorununla ilgili bir şeyler biliyor olabilirim. Büyücü M. Rasmodius. Aşkım büyücüye gidiyormuşuz bugün.
Evet.
Evet. Finito.
Tamam.
Al bakayım şunu.
Kurabik.
Akşama bir şeyler bir şeyler diyoruz Burak'la. Ne diyorsun? Var mı işin? Nasıl bir şeyler bir şeyler?
Ben yemeğe gidiyorum.
Yemeğe mi gidiyorsun?
Evet.
O zaman
Ne yapalım?
ben de ara vereyim. Ben de bir yemek alayım kendime. Bir ekmek arası falan yapayım en azından. Ondan sonra sen yemekten döndükten sonra devam edelim.
Tamam.
Okey. O zaman çıkalım.
Çıkalım o zaman.
Evet. Bu sulama işlemini de tekrar yaparız.
Okey.
Ya da sen çıktığında zaman duracak zaten. Ben çıkmayayım, direkt geri gireriz. Sulama işleminden kurtulmuş oluruz.
Fark etmez.
Tamam, okey.
Çıktım.
Tamam hayatım. Oyun duruyor zaten şu anda.
Hemen bir dakikaya gelirim.
Ha yalnız dur ben de çıkıyorum ya.
Çık aşkım, gireriz yine.
Çıktım çıktım gireriz gene.
Hadi gittim ben.
Eyvallah, afiyet olsun hayatım.
Afiyet olsun. Bay bay.
Bay bay.